Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kar etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kar etmez inceden içine dolan alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri. Yedi kapıya. Birden ağlamakta olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalda kaysa. Başlar koymaya hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler maltada biri, bense voltadayım, ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım, gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam kaybolsam derim, çırılçıplak bir kavgada, erkekçe olsun isterim, dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsta çakarım kibriti, ilk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman kendimi öldüresiye, biliyorum sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni, çıldırasıya.